Efendim son yıllarda gençlerde ateizm ve deizmin arttığını görüyoruz. Acaba bununla onu bağdaşlaştırabilir miyiz? Yani cinsel kimliğini bulamayan çocuklar, özgüveni olmayan, içine kapanık çocukların cinsel kimlikle arayışıyla alakalı olabilir mi bu inanç?
Süreç içerisinde hepsi birbirine bağlı. Yani ya ateist olacaksınız, ya deist olacaksınız, ya biseksüel olacaksınız, ya eşcinsel olacaksınız. Yani sorun varsa bir yere sapmanız gerekiyor. Burada da anne baba kendini sorgulayacak. Yani çocukluk döneminde tamam yedirdik, içirdik, besledik, büyüttük, yetiştirdik. Ama ergenlik dönemi başka bir şey. İlgi istiyor, alaka istiyor, duygusal paylaşım istiyor, dayatma istemiyor. Öyle baskı kuramazsınız. Yani böyle ya işte ders çalışacaksın, ders çalışacaksın. Anne babaların en büyük hatası da okul. Yani böyle dersle çocuğu yargılıyor. Dersini yaptın mı, dersini yaptın mı? İşte ne 70 almışsın, niye 80 almadın? Hatta niye 100 almadın diyen anneler var. Hatta meşhur bir eşcinsel yönetmenin kitabında annesini anlatırken annesi soruyor. İşte sınavdan kaç aldın? 100. O 100 de yetmiyor. İkinci soru, başka kim 100 aldı? Sadece ben dersem annemin gözünde değerli oluyorum. Yani 100 almak bile yetmiyor. Ha, anne babalar çocuklarını işte böyle notlarla 90, 95, 100 ile yargılarlarsa, 60 aldığında dışlarlarsa çocuk anne baba ilişkisinde ben başarılıysam seviliyorum. Başarılı değilsem ya da başarısız olursam sevilmem düşüncesi ve duygusu bilincine, bilinçaltına çöreklenmiş oluyor. Görünürde hiçbir sorun yok. Çocuk çok başarılı, Fen Lisesi'nde okuyor, Anadolu Lisesi'nde okuyor, derece yapmış, herkes parmakla gösteriyor. Ama bu zeka, zeka başka bir şey, kişilik başka bir şey. Ha, anne babalar çocuklarını başarılarından dolayı sevmeyecek. Tamam, herkes başarılı olmasını ister ama başarısından dolayı değil. Sen sen olduğun için seni sevecek. Bir dayatmada bulunmayacak. Yani böyle birileri, konu komşu, akrabalar parmakla göstersin diye motive etmeyeceksin. Asla, zaten en temel kural ne? Çocuğu asla başka bir çocukla ya da abisiyle ya da kardeşiyle mukayese etmiyoruz, kıyaslamıyoruz ama şu an Türk aile yapısında bu mümkün değil gibi bir şey.
Kıymetli hocam, Amerika'da bu eşcinsellikle alakalı çocuk ameliyatları çok gündemde ve çocukken ameliyat olduktan sonra genç olduğunda, yani 25-30 yaşlarında pişman olup geriye dönüş de olmadığı için Pek çok hasta var. Bununla alakalı pek çok vaka var. Acaba ülkemizde o yöne doğru gider mi? Yani eşcinsel vakaların ameliyatları, ameliyat olma süreçleri ne olur efendim? Yani siz çünkü 2011 yılında aslında çağın geldiğini gördünüz ve 2011 yılından beri ben sizi takip ediyorum.
Evet.
Bağırıyorsunuz. Geliyor. Yani
Çığlık atıyoruz ama sesimizi <laughs> duyan yok.
evet, siz çok, çok büyük bir öngörü gösterdiniz. Siz bundan sonraki süreç acaba benim korktuğum Amerika'daki yaşayan çocukların, çünkü annesine babasına sorulmadan çocuğun isteği bu diye 7 yaşındaki 8 yaşındaki çocukların cinsiyetleri değiştirildi. Şimdi ise genç olan o insanlar bunu yaptıkları için çok pişmanlar. Bu sürece Türkiye'ye gelir mi efendim? Gelmemesi için ne yapmalı?
Süreç içerisinde aşama aşama korkuyorum gelecek. Ha, eşcinsellik başka bir şey, travesti başka bir şey, transseksüel başka bir şey. Travesti ya da transseksüellerin aslında olaya psikolojik açıdan bakarsak, genetik demezsek, doğuştan demezsek, aile yapılarını incelersek, eşcinsellikte anne babanın hatalarından bahsedebiliriz. Ama transseksüellikte, travestilikte annenin annesinin bile etkisinden bahsedebiliriz. Travestilerin, transseksüellerin anneleri böyle baskın, dominant, kuralcı olabiliyor yerine göre. Anneanneleri de baskın, dominant ya da bir takım aile travmaları olan hikayeler. Ya bir insan durduk yere travesti olamaz, durduk yere eşcinsel olamaz, durduk yere transseksüel olamaz. Ha, travma çok baskınsa trans, orta baskınsa travesti, az baskınsa eşcinsel oluyorsunuz. Sonra kendi içinde de eşcinsellik pasif misiniz, aktif misiniz, AP misiniz, biseksüel misiniz diye böyle kavramlara ayrıştırılıyor. İşte bu yeni dünya düzeninde her şey kavramlaştırılıyor. Yani insan kavramı kaldırılmış veya kadın erkek kavramı kaldırılıyor. Bileşenlerine, parçacıklarına, atom altı parçacıklarına ayrılıyor. Yeni yeni kavramlar tanımlanıyor. Siz de sonra kendinize böyle bir etiket sahipleniyorsunuz. Sonra o kimliği size o kimlik dayatılıyor. Siz de benimsedikçe o dünyanın içerisine girmiş oluyorsunuz. Normalde çocukluk, Freud, psikolojinin kurucusu Freud çocuk cinselliğinden bahseder. Çocuğun da cinselliği var ama yetişkin cinselliğine benzemeyen bir cinsellik. Ha, o cinselliğin temeli çocuklukta atılıyor ama bir çocuğun hayatında 7 yaşındaki bir çocuğun cinsel kimliğinden bahsedemeyiz. Çocuk çocuktur. Cinsel kimlik 13-14 yaşında açığa çıkacak, ergenlik döneminde açığa çıkacak. İşte o yetiştirme, aile dinamiğinin etkisiyle açığa çıkacak. Sonra da Türkiye'de çözüm olarak bence bugüne kadar olanlar değil, disiplinli, bilinçli cinsel eğitimin yapılması gerekiyor. Tek eşliliğe yönelik cinsel eğitim, pornodan uzaklaştırıcı bir cinsel eğitim, sağlıklı bir cinsel hayatın, nikahlı bir ilişkinin, karı koca ilişkisinin cinselliği nasıl olması gerektiğine dair ya da ergenlik döneminde neyi ne kadar yapabileceklerini ehil kişiler tarafından gerekirse bir ders olarak lise çağlarında en azından eğitim olarak gündeme getirmemiz gerekir. Porno şu pozisyonda alabildiğine porno bağımlılığı söz konusu. Porno bağımlılığı kesinlikle nörolojik açıdan da bir etki yarattığı için bir bağımlılık, bir hastalıktır. Bunun arkasından mastürbasyon bağımlılığı geliyor. Siz zaten porno ile tanıştığınız andan itibaren 13, 14, 15 yaşında sapkın bir dünyaya girmiş oluyorsunuz. O sapkın dünya sizin zihninizi yönlendirmeye başlıyor, ele geçirmeye başlıyor. Kurduğunuz fanteziler, fantezi kurgu normalde. O kurduğunuz fantezilerin esiri olmaya başlıyorsunuz. Sonra o fanteziler neticesinde bir kimlik kazanıyorsunuz. Ama aslında o fanteziler, sanal dünya, dijital dünyadan dayatılan fantezilerle sizin kimliğiniz oluşmuş oluyor.
Evet. Peki efendim, estağfurullah. Efendim son sorumuz şu olsun. Eşcinsel bir hasta geldiği zaman acaba bunun şeyi var mı, çaresi var mı? Televizyonlarda izliyoruz bazı doktorlar 18'den sonra, yani 18'e kadar hastaların iyileşebileceğini ama 18'den sonra gelen hastaların iyileşemeyeceği yönünde beyanat veren uzman profesörler var, uzman doktorlar var. Siz bu konuda ne diyorsunuz efendim? Eşcinsellik bir hastalıktır ve bu çözümlenebilir mi? Aile hastalığıdır. Bunun tedavisi ve çözümü var mıdır? Son sorumuz bu olsun.
Eşcinsellik bir hastalık değildir. Eşcinsellik bir aile hastalığıdır. Nasıl bir hastalıktır? Eşcinsel birey, eşcinsellik hastalıktır dersek kişi hasta olmuş oluyor. Kişi hasta değil. O ailenin yapısında, fonksiyonunda, dinamiğinde bir bozukluk var. Eşcinsel ya da lezbiyen birey o ailede mağdur kişidir.
Ezilmiş kişidir. Yerine göre baskı gören kişidir. Eşcinsellik aslında bilinçaltı bir şekilde aile yapısına bir barikat örme, reddetme, yani ben buraya ait değilim direnci gösteriyor. Eşcinsel hastalıktır dersek kişiyi bir daha dışlamış oluyoruz. Sorunun kaynağı eşcinsel kişi değil ki.
Hayır.
Eşcinsel kişinin sorunu anne babası. Ha, eşcinsellik aile hastalığıdır dersek işte anne baba çocuğunu getirdiğinde tamam eşcinsellikten başlıyoruz. O çocuğun psikolojik yapısından, özgüven eksikliğinden ya da içsel gerilimlerinden ya da toplumsal dışlanmasından, baskısından başlıyoruz ama eğer anne babayla çalışıyorsak sonra karı koca ilişkisine, annenin geçmişindeki travmaları var mı yok mu, karı koca ilişkisinde sorunlar var mı, şiddet var mı ya da boşanma noktasına gelmişler mi, gelmemişler mi? İşte bunların da araştırılması gerekiyor. Anlatabildim mi?
Anladım, evet.
Ha, bu anlamda her eşcinsel birey eğer eşcinsel kimliğinden kurtulmak istiyorsa, o kimliğiyle barışmış, kabullenmiş kişiye yapacak bir şey yok. Ama eşcinsel hayatın içerisine girmiş, aşklar yaşamış, ilişkiler yaşamış, yaşı 17 olabilir, 30 olabilir. Bu durumdan rahatsızlık duyan herkes psikolojik destek sürecine kabullenirse, arayışa girerse, bu bir mücadele, uzun soluklu bir süreç. Bu iyileşme sürecinde gerekli mücadeleyi gösterirse herkes iyileşebilir. Ha, bize terapiye gelen eşcinselleri 30 yaş ve civarı evli bekar, toplumun her kesiminden, 20-24 yaş arası üniversite öğrencisi, anne babaların haberi yok, yerine göre taciz, tecavüz mağduru, işte okuduğu okulun burs parasıyla geliyor, anne babanın haberi bile yok. Ya da 17-15 yaşında çocuğun eşcinsel olduğunu öğrenmiş anne babalarla çalışıyoruz. 40 yaş civarı gelenlerde başarılı olmak kolay değil. Çünkü 40 yaş artık böyle oturmuş, o kimlik oturuyor. En geç gelinmesi gereken ya da psikolog kapısı çalınması gereken yaş işte 20, 28, 29, 30, 31'e kadar şansımız daha güçlü. Ama süreç içerisinde bu eşcinselleşme 5-6 yaşından başlar, çocuğun cinsel kimliğinden 13-14 yaşında şekillenir, 18-23 yaş arasında kabullenilir. 30'a kadar kişiler bunu kendi içinde çözmeye çalışıyorlar, dine yöneliyorlar, dinden yaklaşıyorlar, uzaklaşıyorlar. 30'a kadar kendi başına çözmeye çalışıyor.
Kendine göre bir takım sevgili yapabiliyor veya bir şeyler deniyor. Ama her denediği, kendi başına her denediği şey aslında bir çözümsüzlük. 30 yaşına kadar bu süreci kendi başına götürdüğünüz takdirde 30 yaşında Türk toplumunda anneler erkeklere çocuklarını hadi evlen, evlenmedin mi kız arkadaşın baskısı yapılıyor. Son çare işte bazı eşcinseller 30 yaş ve civarında terapiye gelebiliyorlar. Ha kişi eğer bu durumdan rahatsızlık duyuyorsa, iyileşmek istiyorsa, pes etmeyecekse, vazgeçmeyecekse, sonuna kadar terapi sürecinden geçecekse her türlü psikolojik sorun çözülebilir. Depresyonda nasıl çözülüyorsa, panik atakta nasıl çözüm üretiliyorsa eşcinsellikte de çözüm üretilebilir. Eşcinsel hayatın içerisinde zaten erkek erkeğe aşk diye bir şeyden bahsedemeyiz. Her ne kadar aşk diye başlasa bile sonra seks ilişkisine dönüştüğü için seks bağımlılığına dönüşüyor. 3 ay sonra, 3 hafta sonra bir şekilde sıkılıyorsunuz bu süreçte ya da duygusal açıdan yıpranıyorsunuz. Netflix'te ki gay filmlerini de izlerseniz o filmlerde bile onlar bir şekilde gerçek hayat hikayeleri. O filmlerde bile tek eşlilikten bahsedemeyiz. Kalıcı bir aşktan bahsedemeyiz. Kadın erkek ilişkisine benzemeyen bir yapı. Seks bağımlılığı, yani kişi hem cinsiyle kurduğu her ilişki, seks içerikli ilişki, seks odaklı bir ilişkidir. Bir de şöyle açıklama yapabilirim. İşte ergenlik döneminde eşcinsel hayat çok renkli, çok çekici. İşte Netflix'ler, diziler, filmler renkli gibi gözükebilir. O dünyanın içerisine girdiğini çok da çekici olabilir yerine göre. İşte eşcinsellerin mekanları vesaire. Eşcinsel hayatın erkek erkeğe ilişkide çekici kısmı şöyle açıklayayım. Hiçbir pasif eşcinsel kendini kadınsı hissettiği için kadından daha kadınsı olmak adına erkek erkeğe ilişkide bir kadının bir erkeğe sağlayacağı tatminin ötesinde sınırsız, limitsiz tatminler sağladığı için çekici geliyor. Seks bağımlılığı odaklı. Lezbiyen ilişkilerde de aktif lezbiyenler erkekten daha erkeksi hissetmek adına partnerini, sevgilisini duygusal anlamda aşırı sahipleniyorlar, aşırı kıskançlık gösteriyorlar. Hiçbir erkek eşini aktif lezbiyen kadar duygusal anlamda tatmin edemez. Ama aktif lezbiyen ilişkiler eşcinsel ilişkilerden farklı olarak en az 1,5 yıl, 5 yıl sürebiliyor. 5 yıl sürmesinin nedeni aktif lezbiyenlerin aşırı duygusal ilgi göstermeleri, sahiplenmeleri partnerini, her türlü maddi manevi fedakarlığı yapmasına kaynaklanıyor. Ama pasif lezbiyenler Onlar da aile hikayesinde ilgi eksikliği olan kişiler bu süreçte aktif lezbiyenden gelen aşırı ilgi bir şekilde onları tatmin edici, rahatlatıcı bir etki yaratıyor. Ama 5 yıl sonra o pasif lezbiyenin hayatına bir erkek girdiğinde, pasif lezbiyen tercih yapmak zorunda kaldığında erkeği seçiyor ve aktif lezbiyenler de duygusal anlamda yıpranmış oluyorlar.
Efendim çok teşekkür ederim. Çok güzel bir programdı. Çok güzel bir yayındı. Gerçekten eğitici ve öğretici bulduk. Eklemek istediğiniz son bir cümle var mı? Yoksa programımızı nihayetlendirelim.
Ben size teşekkür ediyorum. Programın içerisinde de söylediğim gibi bu bir medeniyetler arası savaştır. Psikolojinin çok ötesinde bir savaştır. Kürt hareketinde nasıl PKK diye bir örgüt yaratılmışsa, 40 yılda yaratılmışsa ve bu hala çözümsüzse bu çözümü bir kenara, çözümsüzlüğü bir kenara koyup şimdi Türkiye'nin beka problemi sadece Suriye, silah, savaş değil, yeni neslin dindarlaşmaması için, cinsiyetsizleşmesi için PKK gibi, PKK eşdeğeri ama tarzı farklı LGBT örgütlenmesinden bahsedebiliriz, politikasından bahsedebiliriz. Bu savaşta başarı kazanmamız için dernekleri kapatmakla bir çözüm alamazsınız. Aile yapısını güçlendirmemiz gerekiyor. Okul sistemini yeniden gözden geçirmemiz gerekiyor. Eğitim sistemimizde yeni atılımlar yapmamız gerekiyor. Ne yapabiliriz? Sadece Fen Lisesi'ne, Anadolu Lisesi'ne, AYT'ye, TYT'ye öğrenci yetiştirmek yerine spor, sanat, müzik, tiyatro yeteneklerini geliştirmemiz gerekiyor. Türk eğitim sisteminde ilkokula başladığımızda anne babaların beklentisi her çocuk doktor olacak, mühendis olacak, doktor olacak, mühendis olacak, doktor mühendis olamazsa öğretmen olacak baskısıyla süreç başlamış oluyor. Ama herkesin doktor olmasına, mühendis olmasına, öğretmen olmasına gerek yok ki. Yani spor var, sanat var, müzik var. Bu konuda okul bir eğitim yuvası haline dönüştürülebilir. İşte burada bence müzik öğretmenleri, beden eğitimi öğretmenleri, işte edebiyat öğretmenleri çocuklarımıza çok şey verebilirler. Her şey matematik değildir. Ha, Türk eğitim sisteminde bir takım hatalar var. Ne gibi? İşte matematik odaklı, fen lisesi odaklı, mühendis odaklı, doktor odaklı bir eğitim dayatılıyor. Matematikte başarılı değilseniz siz aptalsınız muamelesi görüyorsunuz. Dışlanmış oluyorsunuz. Öğretmenlerin gözünde de dışlanıyorsunuz. Anne babanızın da gözünde dışlanmış oluyorsunuz. Canım herkes matematikte başarılı olmak zorunda değil. Sonra bir de toparlarken Türkiye'de eğitim, bilim, kültür, sanat alanında başarıdan söz edemeyiz.
Ben eğer bu programda eğer böyle aydınlatıcı, verimli konuştuysam bunun <clears throat> sebebi Profesör Doktor Yılmaz Özakpınar'ın öğrencisi olmamdır. Psikolojinin kurucusu Mümtaz Turan'ın 2-3 öğrencisi var. Biri Erol Güngör, biri Yılmaz Özakpınar, biri Doğan Cüceloğlu. Yılmaz Özakpınar İngiltere'ye Cambridge Üniversitesi'ne gidiyor. Erol Güngör Konya Selçuk Üniversitesi'nin kurucu rektörü, sosyal psikolog, kitapları nitelikli, kendi hocamız Yılmaz Özakpınar'ın İslam Medeniyeti, Türk Kültürü kitaplarını, İnsan İnanan Bir Varlık kitabını bence her entelektüel, her aydın kişinin okuması gerekir. Ama Türkiye'de yine bir yazımızın başlığı, Türkiye kadir kıymet bilmeyen nankör bir ülkedir. Biz Yılmaz Özakpınar'ın yetiştirdiği bir psikolog olarak yakın zamanda vefat etti. Türkiye'de kimse adını duymamıştır. Kimse hak ettiği değeri vermemiştir. Hiçbir ödül yani böyle veya bir görev verilmemiştir. Türkiye'de Türk sisteminde nitelikli insanlara yatırım yapılmıyor. Nerede böyle popüler kültür, şov gösteren kişiler varlık gösteriyor. Erol Mümtaz Turan psikolojinin kurucusu, 3 öğrencisi Erol Güngör, Yılmaz Özakpınar, adını duyan bilen yok. Doğan Cüceloğlu Amerika'ya gidiyor. 25 yıl orada kalıyor. Türkiye'ye geliyor. Doğan Cüceloğlu Amerikan kültürünü Türk anne babalarına empoze etmiş bir kişiliktir. Sözümün nereye gittiğinin de farkındayım. Türkiye'de her anne baba Doğan Cüceloğlu'nun kitaplarını okuyarak kendine göre bilinçlenmişlerdir. Ama orada Türk aile yapısının düzeninden bahsedemeyiz. Amerikan kültürünün fikirleri Türk anne babalarına empoze edilmiştir. En temel ifadelerden biri de çocuğunuzla konuşurken o çömeleceksiniz, onun göz hizasına geleceksiniz. Önerisi Türk anne babalarınca çok kabul gördü. Ama burada bence büyük bir hata var. Siz çocuğunuzla 5 yaşında, 10 yaşında, 15 yaşında konuşurken onunla çömelip göz hizasına gelirseniz otoritenizi kaybedeceksiniz. Anne baba otorite demek dövmek demek değil, sövmek demek değil. Otorite demek kural koymak demektir. Şimdi yeni dönemde bu toplumsal cinsiyet eşitliği kavramıyla beraber zaten aile yapısının bütün dinamiği çökertilmiş. Artık Türkiye'de aileyle övünemeyiz. Türk aile yapısı bir şekilde çökmüştür. Çöktüğünü de nereden anlıyoruz?
Artık karı koca ilişkilerinde, hatta karı koca kavramı da bu arada gitti. Sanki böyle karı koca ifadesi çok kötü bir kavrammış gibi o da toplumun gündeminden kaldırıldı. Eş, partner falan. Karı koca sorunları giderek artıyor efendim. Bunun da kaynağı işte babanın iktidarının olmaması, kadının ne diyelim kadın hakları adı altında işte İstanbul Sözleşmesi 6284 sayılı kanun, kadının beyanı esastır kavramıyla birlikte Türk aile yapısı bence çökmüş bir sistemdir. Ben işte dediğim gibi medeniyetler çatışmasında LGBT dediğimiz müddetçe, toplumsal cinsiyet eşitliği dediğimiz müddetçe, kadın hakları dediğimiz müddetçe, hayvan hakları dediğimiz müddetçe her şeyin hakkından bahsediyoruz görünümü altında Batı medeniyetinin işgali altına girmiş oluyoruz. Eğer çözüm üreteceksek bizim hukukçularımız, bizim profesörlerimiz, bizim sosyologlarımız, bizim psikologlarımız çözüm üretmeli. Bizim hukukçularımız kanun yapmalı, hukuk yapmalı. Yani kendi kavramlarımızı muhafaza etmemiz gerekiyor. Artık karı koca kavramı silinmiş, iş adamı kavramı gitmiş, bilim insanı kavramı gelmiş. Yani cinsiyetsiz bir nesil yaratılıyor. Bu bilinçli bir süreç. Benim yine bir yazımın başlığı insanlığın Yahudileştirilmesi sürecini yaşıyoruz. Bence Hristiyanlık zaten kuşatılmış, ele geçirilmiş, aile yapısı yıkılmış. Orada zaten eşcinsel evlilikler onaylanmış. Şimdi de İslam medeniyetinin aile yapısı tarumar edilmiş. Yani bitkisel hayatından bahsedebiliriz. Eğer aile yapısı da yıkıldığı takdirde insanlığın böyle pagan bir nesil, dindar bir nesil değil, çocuk tanrılar neslinin yetiştiği bir nesil, cinsiyetsiz bir nesil. Ha bu ne demek? Uluslararası güçler tarafından yönetilebilir. Yahudiliğin, Hristiyanlığın, İslam'ın ataerkil yapısı ne diyelim, yok edilerek, bitirilerek yönetilebilir, kontrol edilebilir bir nesil yaratılıyor. Eğer siz şimdi işte biseksüelleştirme, eşcinselleştirme çok yaygınlaşırsa eşcinsel bir Yahudi ile Hristiyan bir eşcinsel ya da Müslüman bir eşcinsel, eşcinsellik ortak paydası altında bir araya geliyor, kaynaşmış oluyorsunuz. Ama aslında İslam medeniyetiyle Batı medeniyetinin bitmez, tükenmez, kıyamete kadar bir savaşı var. Yani bir Türk çocuğunun Yani Batı'yla yüksek lisansını yapacak, doktorasını yapacak ama kendi kültüründen, medeniyetinden uzaklaşmaması gerekiyor. İşte eşcinselleşme sürecine girdiğiniz takdirde işte bu kültür, medeniyet değerlerinizi kaybediyorsunuz. Sonra Hristiyanlık, Yahudilik, Müslümanlık çatısı, ortak çatısı altında birleşiyorsunuz. Bir ara işte FETÖ denilen örgüt, dinler arası hoşgörü, medeniyet çatısı altında aslında bu çalışmaların temelleri atıldı. Son dönemde de FETÖ bir terör örgütü değildir. FETÖ aynı zamanda zihinsel bir dönüşümdür. Zihinsel bir etki yaratmaktır. Sadece yani olayı terör gözüyle bakarsak yanılırız. Evet, FETÖ ile mücadele ediliyor ama FETÖ zihniyetiyle mücadele edilmiyor. FETÖ zihniyeti toplumun her katmanına, eğitim, kültür, bilim her yere yayılmış durumda. Eşcinsel hareketini ya da sorununu da nasıl Kürt sorununu çözümsüz bıraktıysa FETÖ, eşcinsel sorununun içerisinde de FETÖ'nün ayak izlerinden bahsedebiliriz. Nasıl bahsedebiliriz? Eşcinsel derneklerini kuran da FETÖ olabilir. Eşcinsel sorununu çözmek için ortaya çıkan hareketin içinde de FETÖ'nün ayak izlerinden bahsedebiliriz. Ha burada devletimizden benim ricam, nasıl Özal 3-5 çapulcu diyerek Kürt sorununu ötelediyse, Tayyip Erdoğan Cumhurbaşkanımız da Taksim Gezi olaylarında çapulcu ifadesini kullandı. Taksim Gezi olaylarının da kökeninde, bileşenlerinde eşcinsellikten bahsedebiliriz. Taksim Gezi Parkı'nın en önemli özelliği Türkiye'de eşcinsellerin en buluşma mekanıdır. Ha, burada o 3-5 kişi diye başlayan hareket 2003 yılında Türkiye'de ilk onur yürüyüşleri başlıyor. O başlayan süreçte işte 3-5 çapulcu yürüsünler, bayrak açsınlar, gökkuşağı bayrağı açsınlar diye başlayan süreç, yanılmıyorsam 2015'li yıllarda 3 aylarda Recep'le Şaban'ın aşkına Ramazan karışamaz ifadesiyle devletimizin bürokratları bence böyle bir uyanış yaşadılar. Ha ondan sonra bu yürüyüşler yasaklandı ama yasaklayarak hiçbir sorunu çözemezsiniz. Polisiye çözümlerle hiçbir sorunu çözemezsiniz. Bunu yine de eğitimle çözmek zorundayız diyorum.
Evet. Eğitimle inşallah bu sorunun üstesinden geliriz diyoruz. Biz de dua edelim. Değerli Mavera Televizyonu izleyicileri, bugün eşcinselliği konuştuk. Eşcinselliğin bir aile hastalığı olduğunu öğrendik ve aslında tedavi edilebilir bir hastalık olduğunu öğrendik. Psikolog Hüseyin Kaçın'a teşekkür ederiz katkılarından dolayı. Efendim, haftaya başka bir konu, başka bir konuğumla beraber sizlerle olmak istiyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.